Fenerbahçe başkanını değiştirdi. Ali Koç'un yerine Saadettin Saran geldi. Dün Samandıra'ya gelen ve futbolcularla tanışan Saran, teknik direktör Domenico Tedesco'ya daha önce verdiği desteği tekrarladı. Kendisinden şampiyonluk beklediklerini söyledi. Saran, bu akşam oynanacak Dinamo Zagreb maçından önce futbolculara moral vermek için Samandıra'ya gitti. Teknik direktör Tedesco ise seçim sonrası oluşan yeni ortama ayak uydurmaya çalışıyor. Dinamo Zagreb deplasmanına mutlak galibiyet için çıkacak olan Sarı Lacivertlilerde Alman teknik adam yapacağı rotasyonla herkesi şaşkınlığa çevirmeye hazırlanıyor. Dün yolculuk öncesinde yapılan son idmanda Kasımpaşa maçında on birde yer alan Çağlar Söyüncü, Kerem Aktürkoğlu, İrfan Can Kahveci ve kart cezalısı olan Talisca yedek takımda oynadı. As takımda ise Archie Brown, Dorgeles Nene, Szymanski ve En-Nesyri yer aldı. on sekiz milyon euroya alınan Nene, Gençler Birliği maçında doksan dakika oynadı. Gol attı. Trabzonspor maçında on yedi dakika sahada kaldı. Kocaelispor maçından sonra Kasımpaşa karşısında da kulübeden çıkamadı. Son yapılan taktik çalışmaya göre Nene'nin on birde oynadığı Fenerbahçe on bir i şu şekilde: Ederson, Semedo, Skriniar, Oosterwolde, Brown, Fred, İsmail Yüksek, Nene, Asensio, Szymanski, En-Nesyri.